Teşekkür ediyoruz yavrularımıza. Şimdi kızlarımızdan bir tanesi bize şiir hazırlayacaktı. Hazırladılar mı başkanım? Hangisiydi o şiir aklayacak? Sendin. Gel bakalım. Bugün maşallah ben isabet etmişim. Direkt seninle muhabbet etmişim kız. Şimdi bize ne şiir hazırladın?
Ben Peygamberimizin kutlu doğum günü için bir tane şiir hazırladım.
Peki şiirini alalım o zaman. Bir alkış alalım kızımıza.
Ey bizler için gönderilen son peygamber, ben seni görmeden sevdim efendim. Hiç kimse sevilmedi senin kadar, ben seni görmeden sevdim efendim. Veysel Karani olamasam da, kapına yüzümü süremesem de, rüyamda hayalin göremesem de, ben seni görmeden sevdim efendim.
Ebu Bekir Sıddık olamasam da, Yunus Emre gibi yanamasam da, rüyamda hayalin göremesem de, ben seni görmeden sevdim efendim. Tek bir dileğim var yüce Allah'tan, seninle cennette görüşsem bir an, doya doya bakıp kokun koklasam, ben seni görmeden sevdim efendim. İsrafilim günahım çok Allah'ım, şefaat etmezsen ben ne yaparım? Cehennemde cayır cayır yanarım, ben seni görmeden sevdim efendim. Ben seni görmeden sevdim efendim.
Teşekkür ediyoruz. Keşke sen geçen hafta gelseydin. Çünkü geçen hafta kutlu doğum haftası yapmıştık. Onun için bu hafta olsun. Senin söylemek istediğin son sözleri alalım.
Ben Türkiye'deki herkese selam söylüyorum ve Bochum'daki Sevim ablamlara da çok selam söylüyorum.
O kameradayız. Biz de selam söylüyoruz. Şu an ekranları başındaki bütün gönül dostlarına seni alkışlarla yerine alıyoruz. Evet değerli dostlarımız, şimdi olmazsa olmazımız, tamamen duygusalımız, ekmek parası reklam arası diyoruz. Reklamlar.
Merhaba, ben Süleyman Eser. Borçbaka Smiles bölge sorumlusuyum. Uzmanlık alanlarımız ihtiyaç ve emlak kredisi, dinamik yapı tasarrufu ve eşsiz imkanlar. Biz size bir telefon kadar yakınız.
Şimdi değil de
Peki ne zaman?
Merhabalar, ben Ekrem Doğan. Geisweid Hopman'a hoş geldiniz. Spor arabası mı arıyorsunuz? Aile arabası mı arıyorsunuz? Küçük araba mı arıyorsunuz? Araba mı almak istiyorsunuz? Almadan evvel mutlaka deneyin. Etkilenmemeniz mümkün değil. Artık Hopman Geisweid Türkçe konuşuyor. Şimdiden
Hoş geldiniz.